Burası Arapapıştı Kanyonu. Yaklaşık olarak Bursa'ya 550 kilometre civarında.
Kanyon burası mı?
Kanyonun seyir tepesine geldik. Burada manzara çok güzel. Evet. Su bayağı bir çekilmiş. Ya buradan çok uzak bir mesafe, ne kadar çekilmiş tahmin edemiyorum ama bir kere 30 metrenin üzerinde gibi gözüküyor. Bayağı geniş bir alan burası. Ve böyle bir tepsi tipi. Ta aşağıda bir baraj duvarı var. Burası böyle. Şimdi buradan da şu yukarıdaki alana çıkacağım. Bu sol tarafa bir bakmamız lazım. <coughs> Buraya bungalovlar yapılmış. Bilmiyorum konaklamalı ama kimse yok. Bizden başka da gelen yok. Şuradan böyle ilginç bir <coughs> ay Allah, gıcık yaptı. Şöyle bir alan. Galiba burası kanyonu görüyor. Evet. <coughs> Giden gelen de bayağı olmuş gibi gözüküyor. Çünkü taşlar bayağı bir parlamış. Evet, kanyona geliyoruz. Ano, ano. Wow, wow, ne lan bu böyle? Haşim buraya gel, buraya. Ananın gözü. Ulan bu ne? Evet, burası tam olarak Arapapıştı kanyonu. Şimdi buralarda size bir şeyler göstereyim derken burada vallahi telef olma ihtimali de var. Aşağıdan nehir akıyor ama bayağı bir çamurlu. Muazzam bir yükseklik. Zannedersem bir 400 metrenin üzerinde bir buradan bir uçurum var. Hani burada kafam karıya bozuldu ya, vazgeçiyorum hayattan diyenlere harika bir yer yani burada.
Alo.
Evet.
Bana bak, ayağım takılan makılan.
Evet vallahi ayağa takılayım makılayım falan.
Anasını sikeyim, buradan yamaç paraşütü.
Şşt, küfür yok, küfür yok. Şu Ahmet, şunu tutar mısın? Ekranına dokunmadan. Şimdi arkadaşlar burası Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felaket burası, aşağısı uçurum. Yani buradan böyle yani vallahi yani vazgeçmek istiyorsan Allah'ın nimetlerinden harika bir yer yani böyle vazgeçme açısından. <laughs> Hop lan oğlum uzak dur lan benden.
Gel lan buraya.
Oğlum bırak, oynaşma oğlum uçurum kenarında. <laughs> Vallahi burada var ya. Ulan nalların bir kayağı vallahi bir daha bulamayız seni.
Kaçma, gel buraya.
Dağ keçileri.
Dağ keçileri. Oğlum aşağısı fena be.
Vay anasını satayım ya.
Sövme be abicim, video çek.
Anasını satayım dedim ya.
Ya ne anası?